Wither'ı çok uzun bir süre kesmeye uğraşmanıza gerek yok. Bu gösterdiğim yöntem sayesinde çok kısa bir sürede Wither kesebilirsiniz. İlk başta buradaki portalın 3 blok aşağısına inmemiz lazım. Onu da nasıl yapacağız? Şu şekilde merdiven halinde 5 blok aşağı doğru kazacağız. Merdiven şeklinde buraya indikten sonra tam bu portalın aşağısındaki yere 5'e 5 genişlik, 3 yükseklik olacak şekilde bir alan ayarlayacağız. Buradaki alanı tamamen kazdıktan sonra ilk baştaki katman kayası değil, ikincinin oradaki katman kayasından 2 blok aşağı inip bir tane obsidyen yerleştiriyoruz. Artık bu destek bloklarını kırabiliriz. Daha sonra geriye kalan 3 obsidyeni bir soluna, bir sağına ve arkasına olacak şekilde yerleştiriyoruz. Wither'ı öldüreceğimiz yere ayarladık. Artık buraya şu obsidyen üzerine 4 tane ruh kumu koyuyoruz. Ve buradaki ilk 3 ruh kumuna Wither iskelet kafası yerleştirmemiz lazım. Ama ondan önce şunu söyleyeyim. Tam bu Wither iskelet kafalarını koyduktan sonra kaçmamız lazım. Yukarıda canı dolup bir kere patladığında hasar vermeye başlayabiliyoruz. Ona dikkat edin. Şurada 3 tane Wither iskelet kafasını yerleştirip kaçıyoruz. Ve yukarıda canı dolmaya başladı gördüğünüz gibi. Wither'ı çok kolay şekilde kısa bir sürede kestik. Hatta şöyle de söyleyeyim, üzerimizde zırh da yoktu gördüğünüz gibi. Bize hasar da veremiyor. Bu sayede çok kolay Nether yıldızı kasabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.